Sayın Kaymakamım, çok değerli Genel Sekreterim, Köprübaşı'nın Gördes'in kaymakamları, belediye başkanım, çok değerli komutanlarımız, çok değerli bilim adamları, rektör yardımcımız, çok değerli demirciler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. İstiklal Harbi'nde Akıncılar Çalıştayı çok güzel bir etkinlik. Kaymakamımıza ve belediye başkanıma şükranlarımı arz ediyorum. Milletler kahramanlarıyla yaşarlar ve kahramanlarınızı yaşattığınız sürece de ayakta kalırsınız. Milletler kültürleriyle yaşarlar. Eğer gelenekten kopmadan bir moderniteye evet derseniz, siz gelecek kuşaklara büyük ve müreffeh ülkeyi, vatanı bırakırsınız. Eğer gelenekten ve kültürden koparsanız, küçük bir depremde, küçük bir sosyal çalkantılarda tarih sahnesinde yerinizi alırsınız ve hayırla yad edilmezsiniz. Türkler büyük bir millet. Orta Asya'dan hep batıya doğru göç ettik. Dünyada 5 büyük imparatorluk kuruldu. Büyük Slav İmparatorluğu, Büyük Roma İmparatorluğu, Büyük Hun İmparatorluğu, Büyük Selçuklu ve Büyük, Büyük, Büyük Osmanlı İmparatorluğu. 5 büyük imparatorluğun üçünü Türkler kurdular. Dünyada ebedi devlet yoktur demirciler. Ama sürekli devlet kurma iradesi olan milletler vardır. Onlardan bir tanesi de Türklerdir. Biz çok fazla devletimiz oldu bizim. 100'ün üzerinde devletimiz, 24 tanesi büyük devlet, 3 tanesi büyük imparatorluk. Yıkıldık ama küllerimizden yeniden doğduk. Biz 960'lı yıllarda Anadolu'ya geldik. Horasan'dan, Orta Asya'dan, İran üzerinden, Irak'tan Anadolu topraklarına Hasan el-Harakani ile geldik. Hep acı verdi. Hep acı. Hep ızdırap. Ve biz 960'lı yıllardan sonra burayı vatanlaştırmak için çok gayret sarf ettik. 1071'de Alparslan Malazgirt önlerindeyken ona aynısını söyledi Batılılar. Geldiğin yere geri göndereceğiz seni. Alparslan direndi ve Kürt, Türk, Ermeni beraberce Bizans'a karşı mücadele verdiler. Burayı vatanlaştırdık. 1000 yıldır bu topraklardayız. Aynı sözleri Selahattin Eyyubi'ye söylediler. Geldiğiniz yerlere sizi göndereceğiz.
Aynı şeyleri Fatih'e söylediler İstanbul önlerinde. Seni geldiğin yere göndereceğiz diyerek 200 bin kişilik ordularla geldiler. Aynısını Abdülhamit'e söylediler. Aynısını Enver Paşa'ya, Esat Paşa'ya, Cevat Paşa'ya, Mustafa Kemal'e söylediler Çanakkale önlerinde. 250 bin kişiyle geldiler. Biraz önce Sayın Milletvekilimiz söyledi. Churchill İstanbul'u almayı çok istiyordu. Napolyon dünya bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olur diyordu. Ama İstanbul'u biz almıştık. Çok kişinin hayalindeydi ve bütün devlet başkanları 5B projesine inanıyorlardı. Onlardan bir tanesi de Bosfor'du, İstanbul'du. Ama İstanbul'u Çanakkale'de koruduk. Ve ardından küllerimizden yeni bir devlet daha kurduk. Biz yıkıldık, büyük bir imparatorluktuk. Ve İbn Haldun'un çok güzel bir sözü var. Her zevalin bir kemali, her kemalinde bir zevali vardır. Yani her inişin bir çıkışı, her çıkışında bir inişi vardır ifadesini kullanır. Devletlerin hayatı insanların hayatına benzerler. Doğarlar, büyürler ve ölürler. Osmanlı'da doğdu, büyüdü, tarihe mal oldu, her alanda söz sahibiydi, ardından da yıkıldı. Ama küllerimizden yeni bir cumhuriyet kurduk, yeni bir devlet. Osmanlı, Selçuklu ne kadar bizimse, Cumhuriyet de o kadar bizim. Cumhuriyet ne kadar bizimse, Osmanlı ve Selçuklu da bizim. Çünkü biz bir bütünüz değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Ve Cumhuriyet kurulurken 1920'li yıllarda Ankara'da, Edirne'de, Kars'ta, her yerde biz yeniden ayaklanmak, yeniden dirilmek, yeniden bir vatan topraklarında vatan kurabilmek için direndik. Onlardan bir tanesi de burada Ethem Bey'di. Burada Ethem Bey ve arkadaşları direniş gösterdiler. O günler çok, hakikaten çok çileli günler. İstanbul'da İngilizler ve Fransızlar var. Antalya'da, Muğla'da İtalyanlar var. Burada Yunanlar var. Manisa'da, İzmir'de, Polatlı önlerine kadar geldiler. Maraş'ta, Antep'te Fransızlar, Ardahan'da, Kars'ta, Artvin'de Ruslar ve Ermeniler tamamen işgal edildik. Geldiğimiz yere gitmemizi istiyorlardı. Ama biz hiçbir zaman için tutunduğumuz yerleri bırakmadık. Hep yenilgilerimizden zafer çıkartmış olan direnmek istediler. Bir iki örnekle sözlerimi tamamlayacağım. Fazla uzun konuşmak istemiyorum. Zaten gerekli şeyleri Ethem Bey ve arkadaşları, kaymakamımız, belediye başkanımız ve sizler demirciler yaptınız ve yapmaya devam ediyorsunuz. İnşallah sonsuza kadar yapmaya devam edeceğiz. 1920'li yıllar Ankara'da Mustafa Kemal Ulus'ta bir yerde. Yaver kendisine gelir, 48 kuruşumuz kaldı der. Demirciler lütfen Bu calibi dikkat sözlere biraz kulak kabartalım. 48 kuruş. Mustafa Kemal hiç ümitsizliğe düşmez. Değerli demirciler, liderler herkesin ümitsiz olduğu anlarda ayağa kalkabilen, yürüyen ve insanlara ümit aşılayan adamlardır. Ve Mustafa Kemal Allah kerim der. Biraz sonra Ankara Müftüsü Rıfat Börekçigil gelir yavere. Ankara'da parasız kaldığımızı anlar ve para toplar. 1000 lira bir zarfın içerisindedir. Çok büyük bir paradır. Yavere sunar. Mustafa Kemal'e ver ve bununla Kurtuluş Savaşı'nı yapsınlar. Yaver Rıfat Börekçi'yle gele Ankara Müftüsüne sen çık, yukarıda dinleniyor. Sen ver, sen hiç olmazsa biraz sohbet edersin. Rıfat Börekçigil hayır der. Ben Allah için topladım. Mustafa Kemal'e selamımı söyle. Çekip gideceğim. İnşallah Kurtuluş Savaşı ile beraber zafer bizim olacak der. Yaver koşarak girer Mustafa Kemal'in yanına. Efendim Rıfat Börekçigil geldi. Bize 1000 lira para bıraktı. Ve çok sevinir Mustafa Kemal. Teşekkür eder. Yaver hemen ilave eder. Aylardır yağsız bulgur pilavı yiyoruz. Siz eti çok seversiniz paşam. Size yarın bir et yemeği yapalım. Mustafa Kemal çocuk diye hitap eder yaverine ve der ki o parayı kasaya koy. Yarın gene kuru pilav yemeye devam edeceğiz. İşte liderler böyledir. Kocatepe önlerindeyiz. Kocatepe önlerinde sabaha karşı hücum yapacağız. Mustafa Kemal'in çok saygı duyduğu Maraşal Fevzi Çakmak var. Hep hocam diye hitap ediyor. Yaver ne der ki? Maraşal'ı yani hocamı çağır, savaş taktiklerini yapalım. Yaver uzun süre bekler. Namaz uzayınca Mustafa Kemal'e döner ve der ki efendim namaz kılıyor. Mustafa Kemal biraz sinirlenir. Git ve çağır der. Gelsin savaş taktiklerini yapalım. Yunan'a yenmek ve denize dökmek zorundayız. Tekrar yaver döner. Bakar ki bu sefer de duadadır. Uzun bir dua yapmaktadır. Dakikalarca bekler. Sonra kalkar gelir. Mustafa Kemal birazcık böyle sitemkar. Hocam namaz anladım da dua ne oluyor? Savaş meydanındayız. Ve Maraşal şöyle seslenir. Efendim namazı kendim için kıldım. Ama iyi ki Türk milletinin başında bir deha var. Senin gibi bir deha sana dua ettim der. Değerli kardeşler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük kahramanlarla kuruldu. Küllerimizden bir anka kuşu gibi doğduk.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydik. Hasan Ören milletvekilim o gün var mıydı bilmiyorum. Sırrı Sakık ve arkadaşları yeni belediye başkanı olmuştu ama milletvekili düşmemişti. Bir önerge vermişlerdi. Hatta basına da yansımıştı. Kazım Karabekir'in adını Ağrı'dan çıkartacağız demişti. O gün ona cevabı ben vermiştim. Uzun bir konuşma yapmıştım meclis kürsüsünden. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarının Mustafa Kemal'in, İsmet İnönü'nün, Maraşal Çakmak'ın, Kazım Karabekir'in, Rauf Orbay'ın, Bediüzzaman'ın, İskilipli Atıf Efendi'nin, Mehmet Akif Ersoy'un isimlerini kimse kazıyamaz. Oradan Pervin Buldan bana cevap vermişti. Ağrı halkı karar verirse ne yapacaksınız demişti. Ağrı halkı karar veremez dedim. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarının adını kaldırmaya ancak 78 milyon karar verir. O 78 milyon da o isimleri sonsuza kadar yaşatacak demiştim meclis kürsüsünde. Evet. İnşallah kahramanları anarak tarihe not düşüyor kaymakam ve belediye başkanı ve demircililer. İnşallah burada bir müze kurun. Akıncıların ve Ethem Bey ve arkadaşlarının, Parti Pehlivan'ın, Makbule Bacı'nın, Gördesli Makbule'nin isimlerini bir kez daha yad edelim. Burada bir müze kuralım. Beraberce ben de size destek olayım. Kültür Bakanı'na söyleyelim. Birlikte çalışalım inşallah Demircililer. Değerli arkadaşlarım, ben sizlerle beraber olmaktan büyük bir onur duydum. Daha önce de Bahattin Özkişi'yi anmıştık burada. Herkesin unuttuğu, hatta Demircili olduğunu bile hatırlamadığı kişinin kapalı spor salonu yapıldıktan sonra adını oraya vermiştik Bahattin Özkişi. 4 senede 4 eser yazmış, 75 yılında vefat etmişti ve 100 temel eser arasına Sokakta adlı eseriyle Milli Eğitim Bakanlığı adını tarihe yazmış, edebiyat tarihine yazmış. Fakat herkes itiraz etmişti. Ardından da okuyanlar hayran kaldılar. Yaşıyor mu bu adam dediler. 75'te ölmüştü. Ben de acizane bir kardeşiniz olarak o şahsın adını bir spor salonuna vermek, onu burada yad etmek, anmak istemiştim. Kaymakamımız daha büyük iş yapmış belediye başkanımızla beraber bizim Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarını, bizi bu toprakları vatanlaştıranları anmışlar. Vefa imandandır diyorum. Kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. O günden bugüne bize vatanı bahşeden, canlarını, gencecik ömürlerini şehitlik makamında hediye eden insanları rahmetle anıyorum. İnşallah ezan susmasın, bayrak inmesin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti özgür ve mutlu ve zengin olarak sonsuza kadar yaşasın. Yaşasın Demirci, yaşasın Manisa, yaşasın ay yıldızlı bayrağım ve şerefli Türkiye. Saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilimizi bırakmıyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Plaket törenine geçeceğiz. Sayın Vekilimizi onun için burada alıkoyuyorum. Yortanlı Hacı Murat torunu Alim Özkan. Lütfen buraya alabilir miyim kendisini? Köylüceli Osman Efendioğlu, Süleyman Sami Ünlü. Onları da rica edeceğim, isimlerini okuduklarım gelebilirlerse eğer. Parti Pehlivan torunu, Parti Mehmet Pehlivan torunu Rasih Özaltın, onu da rica ediyorum. İhsanoğlu Mehmet torunu Doktor Serdar Erdil. Buyurun efendim. Rıza Keskinoğlu, Nurullah Keskin biraz önce aramızdaydı. Rahatsızlandı. Onun yakını var mı acaba, başka yakını burada? Lütfen buyurur musunuz efendim? Sizi de rica edelim. İsmail Hakkı Öztirit oğlu İsmail Öztirit. Onu da rica edelim. Efendim gelemeyecekseniz, gelebilecek misiniz? Peki, onu da aldık. Hani hepsi bir arada olsun diye onları yormak istemezdim ama Beyliklerli Mehmet Ağa torunu Nail Beylikli ve Gördes kızı Şehit Makbule yeğeni Makbule İnan hanımefendiyi de eğer gelebileceklerse buraya alalım. Peki gelemiyor, onu da orada verelim. Tamam. Şimdi Sayın Vekilimizden Yortanlı Hacı Murat torunu Alim Özkan'ın belgesini vermek üzere, plaketini affedersiniz. Evet, Çilli Ali torunu Sevgi Akdeniz'de burada efendim. Ayrılmayın, siz burada kalın efendim. Buyurun, buyurun efendim, buyurun, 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 sizi de böyle alalım. Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsun efendim. Diğer bir vekilimiz Hasan Ören Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. O da Köylüceli Osman Efendioğlu Süleyman Sami Ünlü'nün plaketini verecek. Buyurun Sayın Vekilim. Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilimize. Parti Pehlivan torunu Rasih Özaltı'nın plaketini vermek üzere Sayın Kaymakamımızı davet ediyorum. Atilla Kantay Beyefendi'yi. Sağ olun Sayın Vekilime, teşekkür ediyorum. Rasih Özaltın. Evet. İhsanoğlu Mehmet torunu Doktor Serdar Erdil yakını Sayın Belediye Başkanımızı Selam Selçuk Beyefendi'yi davet ediyorum.
Neredesin bu arada? Bitti mi dersin?